Hadi hayırlı yolculuklar. Çek biraz çekme boşalsın. Bir ambulans bir ambulans çağırın hemen, ambulans ambulans.
Önce kemer takıyorsunuz. Teşekkür ediyoruz. Emniyet kemerinin önemini bilen bir sürücü olarak bunun devamını diliyoruz. Biliyorsunuz hem yaralanmaları çok azaltıyor hem de ölümü. Onun için.
Sağlıklı günler diliyoruz, iyi günler. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.
Emniyet kemeri taktığımız için teşekkür ederiz. Bir hareketine bakar kampanyamız var.
Çok teşekkür ediyorum.
Emniyet kemeri takarsanız kaza esnasında yüzde kırk beş ve altmış oranında ölüme sebep vermeme oranı var.
Evet.
İnşallah her zaman emniyet kemerli dolaşırsınız.
Ben bu arada Emniyet Teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Ee, vatandaşın can güvenliğini sağladığından dolayı.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Ee, bu çalışmanızı da takdirle karşılıyorum. Umarım e, güzel sonuçlar elde edersiniz.
Torunlarınıza verilmek üzere size bir tane de düdük hediye edebilirim.
Tamam. Bunu canı gönülden bu hediyenizi en güzel köşede saklayacağım ben.
Sorun şöyle. Heh. Bir evin trafik polisi çocuklardır. Bir tane daha verelim. Tamam.
Çok çok teşekkür ediyorum.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın.
Hayırlı yolculuklar.
Allah'a emanet olun. Sağ olun.